Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaslı çocuklara arkadaşlar izliyoruz. Bakalım benim gibi kaslı çocukları izliyoruz arkadaşlar. Bakalım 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 arkadaşlar. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıdan alıp beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. İsterseniz çok konuştuk. Şimdi bir bunu izleyelim. Boylum.
En popüler sporlarından bir tanesi.
Evet.
Ancak bu spor sadece erkekler ve kadınlar tarafından yapılmıyor.
Doğru söylüyorsun ha.
Dünyada çok sayıda çocuk ailelerinin yönlendirmeleriyle vücut geliştirmeye başlamışlar. Biz de bugün sizlere dünyanın en güçlü ve en kaslı on sekiz çocuğundan bahsedeceğiz.
Ha. Bunlar kaçmaz kanal arkadaşlar bu. Bunlar kaçmaz işte.
bir. Liam Hoekstra. Diğer çocuklardan farklı olarak dünyaya gelen güçlü Liam daha dokuz aylıkken akrobatik hareketler yapmaya başlamıştır.
Oha!
Bu olağanüstü özelliğinin hemen fark edilmesi üzerine doktorlar tarafından incelemeye alınan Liam'ın aslında kas hipertrofisi hastası olduğu ortaya çıkmıştır.
Benim gibi baklavası var mı? Baklavası yok bunun. Benim baklavam var bundan bak. Bunların baklavası var. Benim bak.
Ancak bu hastalık Liam'a diğer çocuklardan farklı özellikler katmış ve onu daha güçlü bir hale getirmiştir.
Oğlum yalan.
Bacak kasları dahil tüm kaslarında ekstra bir gelişme olan Liam bu kas hastalığını olumlu yönde kullanarak vücut geliştirme sporunda kendisini tanınır hale getirmiştir.
Bak bu ne ya?
iki.
Aa, Guala.
Giuliano Claudio.
Ben bunu tanıyorum. Guala.
iki yaşından beri fitness yapan ve vücut çalışan Giuliano ve Claudio kardeşler yetişkinlerin bile yapmakta zorlandığı hareketleri tek başlarına kolaylıkla yapabiliyorlar.
Bu Claudio. Guliano mu ne? Guliano.
Vücut ağırlıklarının dört katını kaldırabilen bu güçlü çocukların birçok şampiyonluğu ve dünya rekoru bulunuyor.
Lan bu ne? Ha bu Guliano bu şey.
Bunların dışında kardeşler ayakları yere değmeden elleri üzerinde on dakika durabiliyor ve bu şekilde yürüyebiliyorlar.
Claudio. İşte ben bile duramıyorum işte. Ben bile duramıyorum.
Romanyalı kardeşlerden Giuliano ise dünyanın en güçlü çocuğu olarak kabul ediliyor.
Guliano. Söyleyemiyorum lan.
iki bin dokuz yılında Guinness Rekorlar kitabına girmiş olan çocuk direğe elleriyle tutunarak bayrak şeklinde çok uzun süreler kalabiliyor.
Aa bunu bu çocuğun hiç kası. Gülağımının var da.
Kardeşi Claudia ise onun izinden gidiyor.
Bu ne ya? Claudio.
üç. Richard Sandrak.
Kız lan bu.
bin dokuz yüz seksen iki Ukrayna doğumlu olan Richard artık çocuk olmasa da çocukluğunda yaptıklarıyla listemizde yerini aldı.
Bu ne ya? Bu kim lan?
Ailesiyle birlikte Amerika'ya taşındıktan sonra vücut geliştirmeye ve ağırlık kaldırmaya başlayan Richard aynı zamanda dövüş dersleri de almıştır.
Bu kim lan? Bak baklava değil arkadaşlar. Göbeği dağınık dağınık kız olduğu için tabii ki de.
altı yaşındayken seksen iki kilo ağırlık kaldırabilirken sekiz yaşında ise kilosunun üç katı ağırlık kaldırmıştır.
Ah ah. Baklava mı oğlum? Ha baklava mı lan bunlar? Baklava mı lan bunlar?
Küçük Herkül olarak tanınan Richard'ın vücut yağ oranı ise yüzde birin altında, yani neredeyse vücudunda hiç yağ yok.
Yağlı yağlı. Yani bu adam iki işte. Uf, adam bakın.
dört. Yang Jinlong.
Lan bunu yan.
Sıradaki güçlü çocuğumuzun özelliği ağır araçları çekebilmesi.
Oha.
Çinli Yang sadece yedi yaşındayken elli kiloluk ağırlığı kaldırmasıyla dünyanın en güçlü çocuklar arasına girmiştir.
Benim böyle çekemem. Kas mas yok ki oğlum bunda. Bunda et var. Bunda kas yok.
Artık yaklaşık yüz kilogram ağırlığındaki babasını sırtında taşıyan Yang aynı zamanda arabaları ve minibüsü sırtında halatlarla çekebiliyor.
Bunda kas yok. Bu dombilik, bunda et var.
Öyle ki Yang beline bir halat bağlı şekilde bir nokta seksen beş tonluk bir minivanı hareket ettirmeyi başarmıştır. Yang'ın babası da bu şekilde ağır araçları çekebilmesiyle ünlüdür.
Yangın babası ne oğlum?
beş. Mariana Naumova.
Ah kız.
Dünyanın en güçlü kızı Mariana Naumova ile tanışın. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz Rusya doğumlu Mariana'nın şirin görüntüsünün altındakileri duyunca çok şaşıracaksınız.
En güçlü. Tristan Lee daha güçlü lan bundan.
Henüz on beş yaşındayken bench press'te yüz kırk kilogram kaldırarak rekor kıran Mariana bununla yetinmemiş ve bir sene sonra kendi rekorunu egale ederek yüz elli kilogram kaldırmıştır.
Bir dakika arkadaşlar, Tristan Lee ne biliyor musun? Tristan Lee on beş yaşında. Tristan Lee.
Onlarca rekor olan Mariana'nın on iki yaşında yetmiş kilogram kaldırmasından bugünlere geleceği belliymiş.
Kasma as yok ki bunlarda. Ama şuralarında var kapkara kazma.
Mariana'nın yaptıkları yapacaklarının garantisi.
Ya bu ne?
Kesinlikle Mariana ismini gelecekte çok duyacağız.
Ben buna tırmanamam. Tırmanırım da tırmanma deli ya. Ya tırmanamam bunu.
altı. C J Center.
Ben nerede?
Amerika'da The Workout Kid yani antrenman çocuk olarak bilinen C J beş yaşından beri antrenman yapıyor. on yaşındaki Center vücut geliştirme dalında o kadar başarılı ki bu alanda motivasyon konuşmaları bile yapıyor. Özellikle karın kasları konusunda rakip tanımayan C J, çocuklara eğlenirken idman yapmayı öğreten videolarıyla Amerika'da ün kazanmıştır.
Bilmem lan ben bunu.
Çevresinde vücut geliştirmeci olarak tanınan küçük Center'ın kendine özel egzersiz D V D'leri bile bulunuyor. yedi.
Arat.
Arat Hüseyni. İranlı küçük yetenek Arat'ı sosyal medyada paylaşılan videolarından tanıyorsunuzdur. iki bin on üç yılında İran'da dünyaya gelen Arat'ın yeteneği henüz o yedi aylıkken babası tarafından keşfedilmiş.
Ben tanımıyorum lan. Baklava baklava da ne ya?
Daha sonra baba kızına jimnastik ve akrobat eğitimi vermiş.
Benim ondan daha çok baklavam var. Arkadaşlar benim burada benim on iki tane baklavam var.
Arat Hüseyni üç yaşındayken ağır akrobasi yapabilme yeteneğine sahipmiş.
on iki on iki. Bunun daha çok, bunun da sekiz tane baklavası var.
Şınav ve barfix çekmek birçok yetişkin için çok zorlu bir iş olsa da üç yaşındaki İranlı Arat Hüseyni spor ve akrobasi alanındaki başarısıyla görenleri şaşırtıyor.
Benim on. on iki tane var benim burada. Bu ne ya? Ben buna şamar çaktım yapıştırırım yere. Bu ne ya?
Amuda kalkabilen, havada taklalar atabilen ve çok iyi tırmanış yapabilen Arat'ı izlemesi aşırı keyifli, öyle değil mi?
Yalan ya yalan. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Photoshop.
sekiz. Naomi Kutin. Süper kız lakaplı Naomi Kutin, vücudunun iki katı ağırlık kaldırarak dikkatleri üzerine çeken bir diğer çocuk. Naomi Kutin adındaki küçük kız çocuğu ise erkeklerin yarıştığı kategoride aynı kiloyu kaldırarak dünya rekorunu kırmış.
Abi bu kadın değil miydi?
Bu rekor da onu dünyanın en güçlü kız çocuğu yapmış.
Ah en güçlü, en güçlü kız çocuk bu işte.
Babası tarafından spora yönlendirilen Naomi ilk önce karate yapmış.
Öbürü değil. Mavi o mama değil.
Daha sonra ise vücut geliştirmeye yönelmiş. on yaşında kendi ağırlığının tam iki katını kaldırırken squat ile yüz beş kilo ağırlığa kadar çıkabilmiştir.
Bu ne ya? Öküz gibi. <laughs> Ya bu ne ya? Of.
dokuz. C J Cummings. Ağırlık kaldırma sporunun LeBron'u olarak nitelendirilen Cummings, yakın gelecekte madalyaları süpürecek gibi gözüküyor.
Arkadaşlar biz bunu kaldıramayız. Bunu cüce gibi altında biz eziliriz valla.
Henüz on dört yaşındayken yüz yetmiş beş kilogram kaldırarak Amerika erkekler silkme rekorunu kıran Cummings'in çok sayıda rekoru ve şampiyonluğu bulunuyor.
Of.
Küçük yaşlarda elde ettiği büyük başarılar sonrasında Amerikalı antrenör Dennis Snetton yaptığı açıklamada yedi yıllık antrenörlük kariyerimde böyle bir çocuk hiç görmemiştim. O, Amerika'nın ağırlık kaldırmada Michael Jordan'ı demiştir. Muhtemelen yakın gelecekte C J Cummings ismini de çok fazla duyacağız.
on. Jake Schellenschlager.
On Jack Schlenschlager.
on bir yaşında dikkatleri üzerine toplamayı başaran Jake, deadlift ve squat ile yüz seksen bir kilo kaldırarak bu alanda dünya şampiyonu olmuştur.
Lan bu da saç yok ki lan.
Kendisi gibi vücut geliştiricisi olan babası, oğlunun tüm gününü bilgisayar başında oyun oynayarak geçirmesini istemediği için oğlunu bu alanda cesaretlendirmiştir.
Ben babasının yerinde olsa ben de aynısını yapardım var ya.
Bu teşvikle Jake dünyanın en güçlü çocuklarından birisi olmuştur.
Oo, iyiymiş lan.
on bir. Varya Akulova. Küçük yaşlardan beri antrenman yapan ve sporu hayatının bir parçası yapmış Varya, öyle çok abartı kaslı bir vücuda sahip değil.
Tip ne lan?
Doğuştan normalin üstünde bir güce sahip olduğu düşünülen Varya, üç yaşındayken yüz kilogram ağırlığı kaldırabiliyormuş.
Kas yok ki ya. Kas olsa ya kas bile yok arkadaşlar.
Daha sonraları Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başaran Varya, üç yüz elli kiloyu rahatlıkla kaldırmaya başlamış.
Kas hiç yok. Bu ne ya? Bu üç yüz elli kilo siz ya.
yirmi üç yaşında ise Varya tam üç yüz kilo kaldırarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmıştır.
üç yüz kilo mu ne ya bu? He he üç yüz kilo yalan yalan hepsi yalan.
on iki. Cosmo Taylor.
O kozmetik Tanıyorum gibi gibi de ben bunu.
Sırada İngiltere'nin en genç vücut geliştirme sporcusu Cosmo Taylor var. Henüz on bir yaşındayken vücut geliştirme yapmaya başlayan genç adam vücut yağ oranını yüzde sekizde tutabilmek için her sabah okuldan önce ve sonra kardiyo egzersizi yapıyor.
Anne ya. Arkadaşlar videoda annem çıktı buraya sarılar. Sıkıntı yok.
Tüm ailesi sporla uğraşan Taylor'ın en büyük destekçisi de vücut geliştirme yapan babası ve yine sporla uğraşan annesi.
Anne tamam tamam evet. O babası.
Kız kardeşi de ödüllü bir halterci olan Taylor'ın antrenörü de babası.
Oo ben bu benden daha kaslı ama bak. Bak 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 bak. Yalan söylemeyin lan.
on üç. Kyle Kane. Küçük Arnie yani Küçük Arnold Schwarzenegger olarak tanınan Kyle henüz on iki yaşındayken yüz kırk kilogram kaldırmasıyla ünlü olmuştur.
Kalkin. Evet bu. Oha.
Bu rekordan önce yüz yedi kilo kaldıran Kyle rekoru öyle üç beş kilo değil tam otuz üç kilo artırarak kırmış.
O kadar nasıl basıyorsun lan sen ayaklarına? Çüş. Yuh. Bu ne ya?
dört yaşında kickboksa başlayan Kyle dokuz yaşında siyah kemer almıştır.
Bak yok ki bunun.
Şu günlerde ise Kyle bacaklarıyla iki yüz yetmiş iki kilo basabiliyor.
Dombil lan bu. Üf. Göğüs kaslarını görüyor musun çocuğun?
Muhteşem, öyle değil mi?
Ne çocuğu lan adam adam. Ne çocuğu la?
on dört. Ellie Ertrin. Birçok kişiye çocukların vücut geliştirmesi garip gelse ve onlardan böyle bir şey beklemeseler de Ellie bu alanda büyük başarılara imza atmış küçük bir sporcu.
Benim ondan çok kasım var. Abi en çok kol kası bunda değil, bende en çok kol kası. Benim on tane ne diyorsunuz oğlum? Senin daha altı mı ne?
İnanılmaz kas gücüne sahip olan Ellie küçük yaşta olmasına rağmen Büyükler Ligi'nde yarışıyor.
Benim. Benim on iki lan ne diyorsunuz?
Ellie henüz dokuz yaşındayken inanılması güç büyük başarılar elde etmiştir.
İyi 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 iyi. Hafıza yerim oğlum ben size bak. Sarı dolar verin.
on beş.
Oo.
Dylan Jessica Best.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Amerika'da bir show programına da çıkan Best ailesi dünyanın en güçlü ailesi olarak biliniyor.
Bakın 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 bakın. Dünyanın en güçlü ailesi.
Haftada iki yüz kırk saat antrenman yapan ailede baba Nick günde on on beş bin kalorilik yemek yiyor.
Bakın arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Tüm ailenin bir haftalık yediği yumurta sayısı ise yüz yirmi.
Senin yemeğine başlarım ha bak. Bana yemekten bahsetme vallahi döverim bak sizi.
Ailenin çocukları Dylan ve Jessica için de durum aynı.
Vallahi döverim şamarı yediririm bak size.
Onlar da beslenmelerine dikkat ediyor ve haftada uzun saatler antrenman yapıyorlar.
He. Küçüklerin hiç kas yok lan, benim en çok kasım var oğlum.
Elbette bunun sonucunda iki çocuk da rekor denilebilecek ağırlıkları kaldırabiliyorlar.
Kas yok ki oğlum bu çocuklarda. Kas yok kas yok. Bunlar anne baba bakmıyor. Oo.
on altı. Tristan Lee.
Benim adam geldi.
Tristan Lee son zamanlarda oldukça popülerleşen bir Instagram fenomeni.
Tristan Lee. Çok seviyorum ben bunu.
Aynı zamanda şu an yaşayan en genç vücut geliştirici olma unvanına da sahiptir.
Evet Tristan Lee. Bu ne oğlum?
on beş yaşındaki Tristan parçalı hamstring ve kalf kaslarıyla ünlenmiştir.
Bu ne lan? Bunda kal kas yok.
Vücut geliştirme dışında Futbol oynaması sebebiyle Tristan'ın bacak kasları sıra dışı.
Bunda kol kası yok, resmen patlatmış bunu.
Üst vücudu klasik vücut geliştiriciler kadar önde olmasa da oldukça detaylı ve damarlı.
Hmm.
Gençliğinin kas kütlesi de göz ardı edilmeyecek kadar fazla.
Bu ne lan?
Mükemmel bir vücuda sahip olan Tristan'ın gelecekte çok iyi bir vücut geliştirici olma ihtimali çok yüksek, öyle değil mi?
Bununla ağzını kapat yapmışsın. Gerizekalı.
on yedi.
O bizimki, benimki geldi.
Ryusei Ryuji.
İkisi benimki.
Kendisine idol olarak Bruce Lee'yi seçen sekiz yaşındaki Ryuji Japonya'da yaşıyor.
Arkadaşlar bu Miçika kullanıyor. Miçika.
Bruce Lee gibi olabilmek için her gün en az dört saat antrenman yapan küçük çocuk inanılmaz bir yetenek ve inanılmaz bir hırs.
Miçika kullanıyor. Miçika kullanıyor lan bu çocuk, pat pat vuruyor.
dört yaşından beri Bruce Lee'nin filmlerini izleyen ve onu taklit eden küçük Ryuji katıldığı yarışmalar ve programlarda büyük beğeni toplamış.
Üü.
Nunchaku ustası da olan Ryuji'nin dersine iyi çalıştığı her halinden belli.
La bu ne? Bacağın kıracak lan.
on sekiz.
Evet.
Andrei Kostaş. beş yaşından beri idmanlar yapan bu çocuk Ukrayna doğumlu. iki buçuk saat içinde tam dört bin şınav çekerek dünya rekorunu kıran bu çocuk aslında bu rekordan pek de memnun değil.
Oo, kas seviyemiz aynı.
Verdiği bir röportajda Andrei normalde altı bin şınav çekebildiğinden bahsetmiş.
Ben tek elimle şınav çekiyorum. Arkadaşlar ben de ayaklarım yukarıda şınav çekiyorum.
Babası tarafından yetiştirilen Andrei aktör ve dövüşçü olmayı hedefliyor.
Siz ne diyorsunuz? İki elimle böyle ayaklarım yukarıda ben şınav çekiyorum.
Bu şekilde devam ederse hedefine pek de uzak gözükmüyor.
Ne diyorsunuz siz? Hey gidi hey.
Biz inanıyoruz ki Andrei şampiyonalara katılmaya devam edecek ve en yakın zamanda kendi rekorunu kırarak dünyayı daha da şaşırtacak.
Ne şaşırtıcısın sen? Arkadaşlar evet, bu videomuzda burada bitti. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bye bye diyoruz. Evet, bye bye. Ananı satayım ya, bye bye arkadaşlar.